Oysa kültürel işgal, yani kültür emperyalizmi, halka sistemle ve sistemli bir şekilde kendi insanıyla geldiği için, hatta kimi ülkelerde vatan kurtaran kahramanlar eliyle geldiği için düşmanın bu oyunu görülmedi. Hatta öyle zamanlar oldu ki düşman bir tiyatro oynar gibi göstermelik kimi işgaller ve çekmelerle bazı insanları, anlaştıkları bazı insanları kahraman ettiler ve sonra da memleketi onlara teslim ettiler. Vatan evladının arkasına saklanmış, onun beynine girmiş olan kafir ön planda görünmüyor. Dolayısıyla sömürüsünü savaştan daha rahat, daha tepkisiz, daha masrafsız yapıyordu. İşin farkına varan ve tepki gösteren bilinçli insanlar, alimler ve münevverler azınlıkta kaldıkları için, devletin etkili kurumlarından dışlandıkları için, hatta fikirlerini halka anlatmaları yasaklandığı için ne din ve vicdan hürriyeti, ne fikir hürriyeti, ne ifade hürriyeti tanınmadı. Yerli halka ve alimlere yasaklandı. Buna rağmen üzerindeki sorumlulukları düşünen İslam uleması, aydın kesim, oynanan oyunu göstermeye kalktıklarında ömür boyu zindanda mahkum kaldılar. Dar ağaçlarında idam edildiler veya şiddetli eziyet ve işkence gördüler. Evlerinde oturmak zorunda bırakıldılar. Bizim birçok alimimiz ağlaya ağlaya Kitaplarını artık okunmaz hale gelen yazı da değiştiği için İslam anlaşılmasın diye İslam'la alakalı her şey değişiyordu. Yazı da değiştiği için yeni neslin de anlamayacağı, okuyamayacağı kitaplarını sandıklara koyarak tabut misali mezar kazıp gizli bir yerde kitaplarını gözyaşları içerisinde gömdüler.